Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere en popüler sosyal medya uygulamalarından biri olan Twitter'da takipçi listenizde bulunan takipçileri nasıl takipçi listenizden kaldıracağını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şunu belirteyim. Bu anlatacağım yöntem Twitter'ın mobil, Android veya iOS uygulamalarında işe yaramıyor. Bu işlemi yapabilmeniz için bilgisayardan Twitter'a giriş yapmanız lazım. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ana sayfanın en altında bulunan profil seçeneğine tıklıyoruz. Burada takipçi seçeneğine tıklıyoruz ve bizi takip eden takipçilerimiz karşımıza çıkacak. Buradan takipçiler listesinden kaldırmak istediğimiz hesabı buluyoruz. Sağ tarafında bulunan üç noktaya tıklıyoruz. Bu takipçiyi kaldır ve gelen uyarıya kaldır diyoruz ve söz konusu kullanıcı artık sizin takip listenizde olmayacak. Şöyle birkaç tane kaldırayım ben. Şöyle. Yani bunu şu şekilde böyle masaüstü uygulamasında hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi mobil uygulamasında bu takipçiyi kaldır seçeneği bulunmamakta arkadaşlar. Şöyle biraz aşağı doğru gideyim. Şöyle. Şunu da kaldırayım. Altındaki etkili sözleri de kaldırayım. Şimdi tekrar profile geliyorum arkadaşlar. elli yedi olan takipçi sayım kırk sekize düştü görüldüğü gibi. Şöyle hızlıca bakayım kaldırabileceğim var mı? Mesela bunu da kaldırıyorum. Şöyle bunu da kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, videom burada sona ermiştir. İnşallah videom sizlere faydalı olmuştur. Eğer siz de bize destek olmak istiyorsanız videomuzu beğenebilir, paylaşabilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.